Kaza dün öğle saatlerinden sonra Nizip Gaziantep Karayolu Uluyatır yol ayrımı yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre nakliyat işi yapan ve kamyonetiyle Nizip'ten Gaziantep'e yük taşıyan 48 yaşındaki 4 çocuk babası Yaşar Üstündağ seyir halindeyken aracının direksiyon hakimiyetini kaybetti. Direksiyon hakimiyeti kaybolan araç savrularak 54 metrelik şarampole yuvarlandı. Kaza sonucu sürücü Yaşar Üstündağ ağır yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan sürücüye olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Burada durumu ağırlaşan Üstündağ Gaziantep'teki özel bir hastaneye sevk edildi. Talihsiz sürücü özel hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Yaşar Üstündağ'ın cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazenin Yeşilkent Mezarlığı'nda defnedileceği öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi.